Evet, tekrar beraberiz. Doktor Selim Seval ile beraber risk haritasında teşvik bölgelerine göre üst üste koyup nasıl örtüştüklerine bakıyorduk. İkinci teşvik bölgesi içerisinde neler var? Bunlara kaldık. İkinci teşvik ve birinci teşvik bölgeleri. Son iki teşvikler. Buyurun efendim. 13 tane ilimiz var ikinci teşvik bölgesinde ve her ilde yeterli ekonomik etkinlik söz konusu.
Evet. Son iki, yani birinci ve ikinci teşvik bölgeleri dolu dolu. Yani 1,5 yıl önce bu çalışmaya başladığımız günden bugüne kadar bu bölgeler içinde yer alan illerin tamamı 21 tane il oluyor. Hiçbiri beyaz olmamış. Hepsinde yeterli. Hatta İstanbul zaten %40'ını bir yerde bütün bu çalışmanın oluşturuyor.
Kapsıyor.
Hiç şeyimiz yok. Boş kalmış ilimiz buralarda yok. Son çeyreğe baktığımız zaman ikinci teşvik bölgesinde sadece 4 ilin risk endeksi 1000'in altında kalmış ki bu iller Çanakkale, Isparta, Aydın ve Kırklareli olmuş. Çanakkale'nin şöyle bir şeyi var, özelliği var. Çanakkale çok zigzag çizmiş. 6 çeyrekteki Çanakkale'nin seyrine baktığımız zaman bir kez 2011'in ikinci çeyreğinde 1000'i geçmiş, 1026 olmuş. Ancak 2011'in dördüncü çeyreğinde 642'ye düşmüş. Yani bayağı kırmızı, bayağı riskli bir durum burada söz konusu ama yeterli ekonomik etkinlik var. Birinci teşvik bölgesine geldiğimiz zaman en yüksek ekonomik etkinliğin olduğu, sanayinin olduğu, Türkiye'nin çok önemli bir ekonomi büyüklüğünü yansıtan illerde ki bu illeri çok kısaca söz edebilirim. Kocaeli, Eskişehir, Ankara, Bursa, İstanbul, İzmir, Antalya ve Muğla.
Evet.
Burada her ilde yeterli ekonomik aktivite var. Hiç boşumuz yok. Ancak iki tane ilimiz zaman zaman risk endeksi 1000'in altına düşmüş ki bu iki ilimiz Antalya ve Muğla.
Bu da enteresan, yani zengin iki kentten bahsediyoruz.
Antalya, evet,
Aslında Çanakkale'deki refah da fena değil. Hani emeklilerin çok yaşadığı bir yerde deriz ama tabii biz bunu ticari anlamda bakıyoruz.
ticari, evet, evet.
O yüzden ele almamız lazım. Hani zenginlik anlamında ise hani Antalya ve Muğla ekonomik aktivitenin çok fazla olduğunu, hizmet sektörünün ağırlıklı olduğunu görüyoruz ama bir o kadar da tarıma dayalı endüstrilerin de olduğunu biliyoruz.
Evet.
Buyurun.
Şimdi dediğiniz doğru. Ben özellikle son çeyrekte Muğla'nın neden risk endeksi böyle düşük diye baktığımız zaman Muğla'nın sadece bir kere 2011'in 4. çeyreğinde binin üzerine çıktığını görüyorum. Çok ilginçtir ki Antalya'da ilk kez bu çeyrekte binin üzerine çıkmış. Ve buradaki Muğla'daki şirketlerin dökümüne baktım. Yani son iki çeyrekte Muğla ilinde kredi notu verilen tek tek şirket özelinde bu şirketlere baktım. Bunların sektörlerine baktım. Acaba belirli sektörlerde yoğunlaşma mı var? Yani o sektör riskli olabilir. Tesadüfen sorulan şirketler hepsi riskli o açıdan çıkabilir diye. Hayır, Muğla'da inşaat var, turizm var, tarıma dayalı sanayi ürünleri var. Yani hemen hemen bütün sektörleri yansıtan perakende ticaret, toptan ticaret, hizmet şeyleri hepsi var.
Olması lazım.
Yani dağılımlar fena değil ama risk endeksi maalesef hemen hemen bütün çeyreklerde Muğla'da binin altında, son çeyrekte 825, Antalya'da ilk kez geçmiş.
Binin altında.
Şimdi Muğla ile Antalya sizin işaret ettiğiniz gibi tarıma dayalı şey de var, sanayiler de var, turizm de var.
Sanayi de var.
Şimdi demek ki buradan belki şu şey çıkabilir ama tabii detaylarına bakmak lazım. Bu illerimizdeki şirketlerimizin kredi riskleri maalesef biraz yüksek. Kurumsallaşma belki yeterli seviyede olmayabilir.
Evet.
Faaliyetlerinin risk ihtiva etmesi olabilir. Tarım işletmelerinde bir risk vardır, mevsimsellik vardır.
Her zaman için.
Dolu yağar, seralar şey olur, parçalanır. Turizm çok dalgalanmaya müsait bir şey. Sektör biliyorsunuz. Tabii buraya baktığımız zaman bu ilimiz birinci teşvik bölgesinde biraz daha detaylı incelenmesi gerekir.
Evet.
Ya belki Muğla'nın ve Antalya'nın biraz risk yönetimi konusunda, kredi risk yönetimi konusunda oradaki meslektaşlarımızın biraz daha dikkatli olması, bizim de belki eğitim yoluyla katkıda bulunmamız gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Peki Selim Bey, çok teşekkür ederiz. Katıldığınız için, bu değerli çalışmayı paylaştınız bizlerle beraber. Kısmetse 3 ay sonra en kötü ihtimalle tekrar görüşmek ümidiyle diyelim. Size teşekkür ederim. Bu arada Rusya Merkez Bankası politika faizini %8'de sabit bıraktı.
Ben teşekkür ederim.
Aslında tam Selim Bey'le konuşacağımız konu başlıkları bunların çok daha ötesinde ama bunu bir başka sefere yapabiliriz belki. Bir kez daha teşrifiniz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, kısa bir ara, saat 16'da tekrar beraber olacağız.
İş Bankası'nın sunduğu Finans Merkezi sona erdi.